Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle uygulama yüklemeyi göstereceğim. İlk uygulamamız Sonic Exe. VR'a yüklüyoruz ama sadece VR'da geçerli. Tabii sadece VR'da geçerli değil. Şimdi şuradaki yapılandırma sihirbazına giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum. Mobile VR Station. Bakın. Öyle bunu markete yazacaksınız. Bir dakika göstereyim size. Şunu çekeyim. Çekeyim şöyle. Hem market nerede? Market şurada. Market şurada. Girelim arkadaşlar. Arama kısmı nerede? Ha, şurada. Gir bakalım. Gir. Tamam, girdik. Şimdi aşağıdan klavyeden şey yazalım. Buraya işte Mobile VR Station yazıyorsunuz. Bir dakika, nerede mi? Heh. Mobile VR Station yazıyorsunuz ve açılıyor, bir dakika. Ha, bakın şu uygulamayı indiriyorsunuz. Böyle bir fotoğrafı var. İndirdikten sonra bir dakika, bu bazen oluyor. Tamam. Bir dakika, böyle olursa çıkın. Sonra tekrar girin arkadaşlar Mobile VR Station'a. Arkadaşlar, yapılandırma sihirbazlığı Config Wizard'a giriyorsunuz. Ayar işareti var. Sonra oradan Show All Options'a giriyorsunuz. Sonra oradan Configure Manage All Files'a giriyorsunuz. Ve oradan Open Files All ona giriyorsunuz. Ve burası açılıyor arkadaşlar. Burası bize gerekli. Şimdi bir dakika. Ha, şimdi şey yapacağız. Çıkalım ben bir buradan. Şimdi browser'a giriyoruz arkadaşlar. Oradan Sonic Exe APK yazıyorsunuz. Sonic Exe APK yazdıktan sonra aşağı gidiyorsunuz. Bakayım yukarıda mı o şey? Yok, burada değilmiş. Bir sonrakine gidiyorsunuz ve şurada androidpro.com var. Bir dakika. O şuraya koyayım. Allah Allah. He. Şurada Android Pro'ya tıklıyorsunuz. Bir dakika lan. Ne oluyor oğlum? He. He, tamam, açıldı arkadaşlar. Sonra download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz.
Şimdi download'a tıklıyoruz. Önümüze çıkan sayfayı siliyoruz. Orada yükleniyor yazıyor. Tabii siz görmüyorsunuz. Siyah olacak orası. Tamam. Bir dakika bekleyelim. Ha dur, o yükleniyor değil, pardon. Şimdi yükleniyor. Yani çok hızlı yüklendi diyorum. Geliyor, geliyor. One more time. Arkadaşlar. Yükleniyor. Hadi be. Olmadı. Hadi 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 hadi. Ha oldu. Aç diyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar ve bir dakika şunu kapatayım. Hadi hadi hadi. Bunun sesi çok fazla. Bunun sesi çok fazla. Dur hemen kız, hemen kız, hemen kız. Dur bir dakika. Ama video çekerken herkes bunu duyacak. Tamam. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. İşte böyle açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Şuna tıklayınca ilkteki kırmızı yere tıklayınca oyun başlıyor. İşte bu kadar da bu. Sonic yükleyebilirsiniz. Sonic Exe. Videos atsa tıklamamız gerekiyor. İşte buydu. Sonic Exe, Sonic Exe. Arkadaşlar şimdi de Super Mario 64'ü yükleyeceğiz. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Şimdi yine Mobile VR Station'a giriyoruz arkadaşlar. Bekleyin açılsın. Heh. Oradan yine yapılandırma sihirbazı. Show all options. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Yapılandırma sihirbazı Configure. Show all options. Configuration Open files al. Tamam, yine açtık burayı. Bir dakika, ben yüklemiştim onu, Super Mario 64.
Bir dakika arkadaşlar, şuraya koyayım. Allah. Açalım burayı. Super Mario 64 APK diyelim. Şuradan APK Vision'a giriyoruz. Oradan aşağı aşağı ve orada download. Bir dakika, şunu sileyim. Şöyle şöyle, ay ne, şöyle. Tamam, sildi. Şimdi ay bir dakika. Bakın burada yüklü olan şeyler var. Ben buradan o uygulamayı Super Mario 64'ü sileyim. Burada işte bunlar var. Buraya giriyorsunuz. Sonra şuradan soru işaretli olan dosyaya tıklıyorsunuz. Burada şeyler var. Mesela VPN. Böyle VPN yükledim. Size onu da göstereceğim. One more time. Deminki exe. İşte böyle arkadaşlar. Bir dakika. Bu bazen oluyor. Tamam. 6, 5, 4. Bir dakika. Yüklendi mi? Ha, yüklenmiş. Tamam. Oraya tıklıyoruz. Çıkanı siliyoruz. Bir dakika, olmadıysa yine tıklıyorum. Yine olmadı. Şimdi de şuradan bir dakika lan. Niye oraya gösterdim ben? Ha, geldi. Ha, pardon. Pardon. Şey yazıyordu da orada. Ondan göstermiş. Elim kaymış artık el alışkanlığından. Oraya gösterdim. Orada yüklendi yazıyordu da siz yine siyah görüyorsunuzdur. Yükleniyor şimdi o. Geliyor. Demin onu yüklemiştik. Hadi hadi hadi. Heh, aç diyor arkadaşlar. Girelim. Super Mario Nintendo. Bir dakika. Sesi biraz açayım da. Siz duyuyorsunuz ama ben duymuyorum. O kötü oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Nerede bu? Şuradan açalım hemen. Şuradan Super Mario 64.
Hello.
Dırırırı. Ya lan niye olmuyor lan? Tamam. Hadi. Tamam, böyle işte. Böyle oynayabiliyorsunuz. Üstüne gelin. Heh. S.
Okie dokie.
Bu arada arkadaşlar bu Mobile VR Station'dan tüm yüklediğiniz uygulamaları ama sadece şu Android
Mario, please go to
It's me, Mario.
şeklinde olacak. Bakın Android ikonu olacak. Şu kitaplık ikonu var, bir dakika size göstereceğim. Göstereyim sonra. Allah, yine böyle oluyor. Ha bakın, böyle Android olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle Among Us'taki kitaplık gibi olursa şey olmuyor. Onlar çalışmıyor. Bir de ben onları silemiyorum ya. Böyle Android ikonu olacak arkadaşlar. Bu sefer de Super Mario Adventure. Bakın bu da VPN işte. VPN'de göstereceğim. Bu da Sonic. Şuna da bir tıklayamıyorum, Allah Allah. Snapchat'te var. Şimdi ben ev gözükmesin diye Snapchat'ten karakterimi göstermiyorum.
It's me, Mario.
Eğer karakterinizi görmek istiyorsanız şey yapıyorsunuz işte. Gerçek görüntüye geçiyorsunuz. Arkadaşlar yine hoş geldiniz. Bu sefer Snapchat'i yüklüyoruz. Şimdi Snapchat var. Ben silmeyeceğim hesabım var diye. Mobile VR Station'a yine girelim. Yine orayı açacağız. Yine oraya yapılandırma sihirbazı. Show all options. Connection. Open files. Tamam. Açtık. <sighs> Sonra şuraya Snapchat, bir dakika. Şuna tık. Şunu çek. Nerede şey? Ha, çek. Çek. Snapchat APK. Tamam. Şuradan sonra oradan Softonic Internal'a giriyorsunuz. En güncel sürüm ürün için Snapchat APK uygulamasını yükleyin diyor. Reklamı bitirmesini bekliyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1. Geçelim. Sonra bir yüklenen şey çıkacak. Bir dakika. Bir daha yapalım. Herhalde çıkmadı. Bende var. O yüzden yüklediğimi sileceğim. Yeniden indirmeyi başladı. Başlıyor. İniyor. Siz siyah görüyorsunuz ama ben görüyorum, orada indirme şeyleri var. MB, MB.
Bekliyorum. İnsin. Ha, bakın arkadaşlar, şu altındaki tarih yazmıyorsa daha inmedi demek. Eğer tarih yazıyorsa indi demek. Şimdi tıklayınca Snapchat'i güncelle diyor. Ben güncellemeyeceğim. Hesabımı siler miler. Şimdi silelim. İşte Snapchat bu. Size zaten şey yapmıştım. Bakın. Bir dakika, yanlış. Niye sildim onu? Yine oraya girelim. Bakın Snapchat. Söyledim. İşte bu değildim herhalde lan. Niye karakterim gözükmüyor? Niye karakterim gözükmüyor oğlum bundan? Allah Allah. Normalde karakteriniz gözüküyordu. Allah Allah. Allah Allah. Büyütelim bir de. Ha, şeyden olabilir mi arkadaşlar? Herhalde lan. Niye olmuyor oğlum? Bir daha girelim. Ne ki? Güncelleme. Hep yazıyor bu arkadaşlar, yalan. Yalan o yalan. Ben arkadaşımla konuşurken karakterim gözükmüştü. Snapchat. Arkadaşlar şeyden olabilir. Böyle konuşurken herhalde gerçekçi dünyaya geçmemiz gerekiyor. Ondan olabilir. Bu yalan söylüyor. Bence de ondan. Bakalım gerçekten Snapchat var mı burada? Ben hiç ona bakmadım. Bakayım. Snapchat. Yok. Bakalım. Tam yazalım. Snapchat. Yok abi yok. Böyle indiriyorsunuz Snapchat'i arkadaşlar. Normalde gerçekçi şeye geçerseniz şeyim benim profilimde bu. VR 2016. Ona acaba diye yazarsanız çıkar ama. Bakın arkadaşlarım.
Arkadaşlar işte böyle. Şimdi de size Security VPN'i göstereceğim. Arkadaşlar yine geldim ve bu sefer Roblox'u VR'dan nasıl VPN ile açacağımızı göstereceğim. VPN'i nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Hadi bakalım. Secure VPN. Ay, ay, o, a, Y silelim. Dur. Oradan yapmayın. Oradan baka giriyor biraz. Dur lan. Lan bu da değil. Security. Ha şurada bakın. Security VPN APK. Up down. Ha ona tıklayın işte. Up down tıkladıktan sonra aşağı girin, son sürümü indir deyin. Şuna X'e tıklayın. Aşağı gidin. Bir dakika, indiriyor. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bakın, normalde Roblox açılmıyor. Bir dakika, normalde Roblox açılmıyor arkadaşlar. Bakın orada sunucu şeyleri yazıyor ama siz yine siyah görüyorsunuz tabii ki. Şimdi ben indiriyorum arkadaşlar. Yukarıdaki reklamlara inanmayın arkadaşlar. Play now diyor. Şunu açalım yine arkadaşlar. Mobile VR Station. Neydi? Ha. Yapılandırma sihirbazı. Show all option. Bunu. Bunu. Yine açtık. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Secure VPN'i ben siliyorum. İki tane mi yüklenmiş? Onu da sileyim bari. Hayır hayır. Tamam tamam. İşte o, ha yok pardon. O şey eskisiymiş. Silelim. Herhalde eskisi değil de şey olmuştur, ondandır. Başka bir yerden de yüklemeye çalışıyordum ilk yaparken. O kalmıştır. Onu silmeyi unutmuşum. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. Kasıyor da.
Roblox'a girelim. Bağlandı şu an. Çok kasıyor arkadaşlar. VPN'den herhalde. Sunucu olmuyor diyor. Ülkeyi he, şu Poland, özür diliyorum arkadaşlar. Pardon. He. Onu Poland değil de başka bir Hollanda veya bir ülke yapacaksınız. Yine o sunucu diyor. Neden abi? Arkadaşlar, acaba şu uygulama başladığında otomatik bağlantı kararını iyileştirin ve uygulama başladığında olan sağlan ve son şeyi kaydedi açınca olacak mı? Bir dakika. Kasıyor. Ayarlar. Bir dakika dur, dur, dur. Yanlış, dur. Ülkeyi mi? Ne oluyor oğlum? Bir dakika, yine girelim bakalım. Eğer bu da olmazsa ülkeyi... Aa, oldu lan. Tamam. Arkadaşlar bakın, böyle Roblox'u açabilirsiniz. Yani böyle lan. Karakterim böyle değildi benim. Düzeltirim arkadaşlar. Çünkü bir şey olmuştu, oyun sayesinde oldu. Çok yoruldum. Hadi bye bye. Bye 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 bye.